Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Kızım. Hey, biraz gezdirelim bunları, yoralım. Yattıkları yeter. Sürekli sizden anasının benim peşine. Vurgun orada yatıyor. Bozok aşağı. Dur. Hangisi sen? Sultan. Gel. Gel şuraya. Gel kızım. Gel. Gel şuraya gel. Her gün dışarıdalar arkadaşlar. Her gün dış, e, bir saat dışarı salıyorum bunları. Allah'ın izniyle her gün bir saat dışarıdalar. Ya annelerinden ne zaman görüyor annelerini artı illallah ettirdiler. Ve köpeğe Allah'tan hayırlısı. İşte iyice zayıflattılar. İşte illallah dedi. Alo alo. Bozo yeter. Hadi oğlum diyor yetiyor. Bak muhtar yukarıda. Bela bunda ya. Dört büyük. Üç de küçük, yedi tane yetişiyle Allah'ın izniyle. Yetişsine bakalım. Ne olacak? Gel kızım. Gel Şile, biraz yoralım bunları Şile. Gel. Gel Şile, sen gelmeyecek gelmeyecek bunlar. Gel. Gel bakayım gel Şile gel. Gel. Üçkağıtçı da ya. Vallahi çok üçkağıtçı arkadaşlar. Bela bunlar ya. Köpekler, köpekleri yani köpekleri demeyeyim de Şile illallah ettiriyor. Biraz tarlaya doğru götüreyim şöyle. Şu gözleri açılsın, yorulsun da piyasayı tanısın da. Hı hı. Daha buraya da ilk gelişleri. Burası Vurgun'un mekanı. Verdiğimiz kemikleri Vurgun gelip burada yiyor. Hep kemik burası arkadaş. Aldığı kemiği buraya getiriyor. Kızım. Hala daha meme peşinde kızım bunlar. Kocaman oldular. Gel Şila. Gel. Şöyle biraz gezelim bakalım. Şu tombişle de gelsin. Gel Şila. Şila. Gel kızım. Gel. Vurgun üçkağıtçısı geliyor. Vurgun üçkağıtçısı gelirse bunları kıskanı biraz hırpalar. Bozanın ikisi acayip kıskanıyor arkadaşlar birbirlerine. Beni kıskanıyorlar. Birini sevdim mi öbürkü, öbürkünü sevdim mi diğeri böyle bir değişik hareketler yapıyor. Bozok bağlı olmasa zaten direkt ben vurgun severken gelip bodoslamaya dalıyor.
Bu sefer de o üçkağıtçı ona dalıyor. Al başına dert. Bakışa bak. Tutalım. Haydi oğlum. Haydi. Haydi vurgun. Adamın duruşuna şeyine hastayım ya. Tutalım. Kıs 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 kıs. Rahat. Aslanım benim. Aslan oğlum benim. Heh. İşte de buradan fırladı. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Hepiniz yanıma kaçma gel. Dişi, dişi de şu anası gibi çingene ya. Şuraya bakın arkadaşlar. Koku şey. Hadi. Pıçık pıçık pıçık. Dur dur dur. Durun lan. Ha gelin gidelim. Gel pıçık pıçık gel gel araba geliyor gel. Gel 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 gel. Gel. Gel dur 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 dur. Gel. Araba geçiyor. Aman diyeyim aman. Adamına beni papaz edersiniz sonra. Yola mola atlarsınız. Dur kızım ne arıyorsun bacaklarını? Anan gibi çingenedik. Anan da böyle. <laughs> Gelin bakayım. Hadi. Hadi yeter bu kadar. Akşam akşam yeriz hadi. Gel pıçık. Zindan. Zindan. Gel lan. Gel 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 gel. Gel. Gölge bu, bu amcası yapıldı gölge. Gel. Sultan'daki cesaret bakın. Tek başına ayrıldı gidiyor. Bunlar şey yapmasa da bu, bu maşallah. Bırak. Arkadaş tüy mü bir şey bulsa böyle hareket bu. Aldı hemen bir yere sıvıştı bak. Gel gel pışık pışık gel. Siz bozuk bozuk. Gel gel oğlum. Gel bozuk gel. Bozuk. Gel. Pışık pışık. Gel gel. Ulan. O, gel. Oğlum o size davar malar. Gel pışık pışık. Uf, aklım çıktı ya. Oğlum siz ne yapıyorsunuz orada? Manyak mısınız? Geç içeri. Geç. Sizi tosbağla geç içeri.
Resmen tokadan uzaklaştım. Bozo nasıl ipini çektim o yanına. Resmen bunları tokadan uzaklaştım. Atayım yerlerine. Böyle alacaklar. Horoz git. Aferin benim oğluma. Allah'tan dalmadım bozok. O da korktu. Ne olduğunu da anlayamadı ben fırlayınca. Helal oğlum. Hey. Hey. Gel lan. Gel gel, sağ kızmadım gel. Gel. Ha, ipin oraya mı takıldı senin? Dur bakayım. Dur. Dur dur. Gel, gel hadi. İp oraya takılmış adam ya. Aslanım benim. Ver bakayım bir el. Aslan oğlum benim. Aydan sonra şu arkayı düzeltemedi arkadaşlar. Arka çökük duruyor. Nasıl bir vurduysa adama. İnşallah oğulları intikamını alacak. Değil mi oğlum benim? Aslan oğlum benim. Şu arka tarafını şuraya vurdu arkadaşlar. Dur oğlum dur. Tam şu çökük yere vurdu şuraya. Hani böyle vurduğu gibi akordeon gibi bozuğu ileri katladı. Ondan sonra tabii yaş da var, altı yedi yaşına gidiyor. Giden bir köpek toparlayamadı kendini. Ne kadar iğnesini vitaminini versek de sorun oldu yani. Köpekte bir emare kaldı, bir maraz kaldı oradan. Artık şansımız da arkadaşlar. Yani kilo aldı ama şey yok köpekte, nasıl diyeyim. Ee, böyle arka tarafını düzgün yürüyemiyor. Ha, bir şeye dikildiği zaman dikiliyor. Ama normal duruşunda köpeğin şey duruyor. Hayır. Hayır. Vurgun oğlum o gelen. Hayır. Ne var bozuk orada? Ne oldu oğlum? Hey. Ver eli. Ver koca danam beni. Koca kankim beni. Koca oğlum benim. Aslan oğlum benim. Diş yapısına bakalım. Dur bozok. Bozok'un dişi de böyle arkadaşlar. Üst diş kırıldı. Adamın ağzından duman tutuyor ya. Dumanı burnunda da var. Hadi git yere yat. Tavuklar mavuklar yakında da bir sürpriz olabilir arkadaşlar. Birkaç gün içinde. Yine dağlarda olabiliriz. Ee, bu sefer davarla olabiliriz. Yani şikayet eden vatandaşlar falan vardı ya benim köpeklerimi. Bakalım bu sefer ne yapacaklar. Bunda kafa göz bu şekilde. Yara bere hep. Kızım. La oğlum kıskanma bak. Her tarafın yara bere. Daha uslanmadın seni var ya. Seni döveceğim vurgun. Seni ben döveceğim. Seni dalayım ile köyde. Bozok'tan başka senin aklından gelemiyor. Bu ne yine bir şey. Ya yine yara. Kabuklanmış Allah'tan. Yeni fark ettim. Bu ne? Bak dur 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 şurada. Yine nereyle dalaş ettin sen? Dur kızım. Bu ne la?
Yine yere kime kaptın la ya? Birisi alttan dişlemiş. Birinin nefesine binmiş. Başka bir yerinde var. Zaten şu arkada, arkada geçenki köpeklerden kalma. Allah'tan tüylerini düzeltti. Bakın bir yerinde yara var mı? Sırtta yok. Orada da yok. Dur bakayım şurasında. Oyun altlarına falan yok. O birinin tepesine binmişsin yine. Alttan kapmış ayağı. Kimin tepesine bindi? <coughs> Ha? Kimin tepesine bindin yine? Bak şöyle ası. Ha, tut demeye gelmiyor. Tut. Hadi oğlum. Gidiyorum. Şimdi ben bir ileri doğru hareket etsem koşacak bir yere. Nereye koştuğunu bilmeden koşacak. Ben diyorum arkadaşlar. Psikopat ya. Aslan kızım benim. Psikopatlarım benim ya. Şükür Allah'a. Şimdi keçi Allah'ın izniyle davar gelirse, yani keçi gelirse imanınız gevrersin dağlarda. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oğlum bir yerden cafcuf bir ses bekliyor var ya. Bir cafcuf ediverse bir şey gidecek ya da ben bir ileri doğru biraz koştursam bir on metre falan gidecek yine de. İşlem benim. Vurgun. Şöyle taka değilsin ha. Size bir tasma duydum oğlum. Tasmaları söyledik de ne zaman gelecekse. Sağ olsun dayı üç günde elinde dedi, tasmaları söyledik. Bir hafta oldu, daha kargomuz gelecek arkadaşlar. Bakalım. Şimdilik bir tasma uyduracağız. Değil mi kızım? Sana da açacağım tasma bu sefer ama. Kurt da çoğaldı biliyorsun değil mi? Bir tasma sana da açacağız. Ha, fıstığım benim. Tasma sana da açacağız. Doğrusu bu üçkağıtçıyla vurgun yanındayken şey bozok yanındayken korkma da sen pek. Yine de ne olur ne olmaz. Ya çok değişik bir bakışı var kızdığı zaman. Bu köpeğin ben de korkma açıkçası arkadaşlar bundan.
Psikopat ya, hazır bekle, hazır gideceğim, hemen gideceğim. Bir de ben bunu ya meydancı olarak yetiştirmedim. Hani koyunun peşine yetiş arkadaşlar bu. Bir de meydancı olarak yetiştiğini düşünsene bu köpeğin. on dört aylık köpek. Yani bu köpeğin meydancı olarak yetiştiğini düşünün, önüne gelen köpeği. Yani önüne gelen köpeği değil mi? Önüne gelen canlıya saldırır artık. Tut tutabilirse. Zaten şu anda da saldırıyor da. Bir de tam bir de benim o şekil hani ezelden beri bunu boğuş için yetiş, boğuşturarak küçükkenden beri, ilk geldiğinden beri eski aboneler bilir. O zamandan beri ben bunu boğuş için yetiştirseydim başıma bela oldu. Kendi zaten boğuşu yeti. Hocam kurban. Gözleri hep çatık bakıyor ileri hep. Yalakalık da yapsa bana, benimle oynasa da gözler çatık hep. Neyse arkadaşlar, şimdilik görüşürüz. Görüşmek üzere, Allah'a emanet. Abone olmayan arkadaşlar abone olarak destek verirseniz sevinirim. Daha iyi içerikler Allah'ın izniyle yakında, daha güzel içerikler, dağlar, bayırlar. Yakında görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet. Hayırlı günleriniz, hayırlı iftarlarınız olsun.